Merhaba Yağmur, nasılsın?
İyiyim.
Ne kadar iyisin?
Çok.
Çok iyisin. Seninle bugün bir oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Tamam, oyunumuz şu. Ben sana ne dersem diyeyim, sen bana evet veya hayır demeyeceksin, tamam mı? Ne demeyecekmişsin?
Hayır.
Başka? Bir de evet demeyeceksin.
Ehe.
Tamam. Bir evet demeyeceksin bana, bir de hayır demeyeceksin. Anlaştık mı? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki, senin adın ne?
Yağmur.
Yağmur. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
5.
5 mi? Say bakalım 5'e kadar.
1, 2, 5.
Olmadı. 1, 2,
1, 2, 3,
2, 3. Sonra 4.
4.
Sonra 5.
Sanırım.
Tamam, sen 5 yaşında mısın?
Evet.
Evet dedin, kaybettin ama şimdi. Ne olacak? Olmadı, kaybettik. Peki. Baştan başlayalım mı? Peki 5 yaşında mısın sen?
5 yaşındayım.
5 yaşındasın. Kaça gidiyorsun sen? Okula gidiyor musun?
Ama okula da gidiyorum.
Anaokuluna gidiyorsun.
Aha.
Öğretmenin var mı anaokulunda?
Var.
Öğretmenin adı ne?
Neler?
Meral.
Hı.
Meral mi öğretmenin adı?
Hı.
Meral öğretmenini seviyor musun?
Seviyorum. Geçen gün bir tane de öğretmenim var. Bir tane de, bir tane de, bir tane de.
Çok öğretmenin varmış o zaman senin anaokulunda, öyle mi?
Hı hı.
Peki. Peki anaokulunda neler yapıyorsunuz?
Şöyle çizgilerden bir de boyama yapıyoruz.
Ne boyuyorsunuz mesela?
Kızı çizgilerden geçiyoruz. Sonra onu boyuyoruz.
Boyuyorsunuz.
Hı hı.
Sen boyamayı seviyor musun? Boyamayı mı daha çok seviyorsun, çizmeyi mi?
Çizmeyi.
Çizmeyi mi seviyorsun? Peki, sen çok tatlıymışsın öyle mi?
Hı.
Tatlı mısın sen? Ama çok <laughs> hı hı diyorsun, olmuyor ki böyle. Unutmuyorsun peki. Kaç kardeşin var senin?
5, 6,
5 mi? 6 mı? 6 tane kardeşin yoktur değil mi? Kaç tane kardeşin vardır?
5, 6,
Kardeşlerin isimlerini sayar mısın?
5, 6.
İsimlerini say. Kardeşlerin isimlerini say.
Yasemin, Elif.
Bu kadar mı?
Bir de güzel.
Gizem var bir de. O zaman kaç tane kardeşin oldu? Yasemin, Gizem, Elif. 3 oldu değil mi? 1, 2, 3 oldu.
Hı hı.
Peki kardeşlerini seviyor musun?
Hı hı.
Çok mu az mı?
Çok.
Çok seviyorsun. Çok mu seviyorsun?
Çok.
Çok seviyorsun. Peki en çok hangisiyle oynuyorsun? En çok hangisiyle oynamayı seviyorsun?
Oyuncaklarda.
Oyuncaklardan değil. Kardeşlerinden en çok hangisiyle oynamayı seviyorsun?
Yasemin'de.
Yasemin'le. Yasemin mi mızmızlık yapıyor, sen mi mızmızlık yapıyorsun?
Yapmıyorum ben.
Sen yapmıyor musun? O yapıyor mu? Oyun bozuyor mu hiç? Bozmuyor mu?
Bozuyor.
Bozuyor. Ne yapıyor mesela? Bulamadın mı bir şeyi? Oyuncaklarını alıp vermediği oluyor mu?
Hı hı.
Peki kızıyor musun kardeşine? Seviyor musun kardeşini? Seviyorsun öyle mi?
Hı hı. Hem de çok seviyorum.
Hem de çok seviyorsun. Peki. En çok sevdiğin oyun hangisi peki?
Yasemin geçen gün az önce ben oyuncaklarından oynarken Yasemin bana çık dedi buradan.
Çık mı dedi.
Evet, şuradan.
Peki sen kardeşine kızdın mı? Kızmadın mı?
O beni kızdı.
O sana mı kızdı?
Hı hı.
Peki sen oyuncaklarını kardeşine paylaşıyorsun değil mi?
Hı hı.
Peki kardeşine kızmıyor musun? Peki. Sana başka evet hayır dedirtemedik. Neyse. Hadi bu oyunu kazanmış ol, tamam mı sen?
Hı hı.
Hadi bana bir öpücük ver ya. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.
Evet.